Haydi bir kahve yapalım, dondurmalı olsun. Hadi bakalım. Bugün dondurmalı kahve yapıyoruz. Başarabilecek miyiz bakalım. Şimdi efendim yine şöyle granül kahvemizi erisin diye bir köşeye çekiyoruz. Suyumuzu koyalım. O orada eriye dursun. Ne kadar koyu seversiniz, sevmezsiniz ben bilemem. Ben söylüyorum. Ben hiç anlamam öyle. Sütümüzü de bir shake'leyelim mi? Hadi bir tane daha. Bu yoktu, bu içimden geldi. Bakın bu yoktu, bu içimden geldi. Evet. Ne sütü olduğunun bir önemi yok demiştik. Herkes hatırladı mı? Hop. Shake. Ne kadar köpüklü olmasını istiyorsak o kadar sallıyoruz. Bu oldu. Şimdi efendim, siz neli dondurma seversiniz bilmiyorum ama ben yine otelde çalışırken böğürtlen şurubuyla enfes bir kahve yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyordu. Tabii şurupla çalışması çok kolay bu arada. Ama aynı zamanda kahveyi de şurubu da denk getirebilmek de önemli. Tam böyle aromaları tutturabilmek lazım. Böğürtlen şurubu. Ben onun yerine böğürtlenli dondurma kullandım ve sade dondurma kullandım. Yine yeniden şöyle köpüklü sütümü de koyuyorum. Biraz karıştıralım ama bu sefer, olur mu? Çünkü içinde dondurma var. Çocuklara veriyorduk efendim bu kahveyi. Çünkü çocuklara aileleri kafein içirmek istemiyorlardı. Biz de onlara kandırmacı olsun diye böğürtlenli kahveymişçesine kakao veriyorduk ya da süt veriyorduk. Çok seviyorlardı. Afiyet olsun. Güzel oldu. Deneyin ay. Bayağı iyi.